Gelibolu, Gelibolu, gözlerim dolu dolu. Bir buluta uzansam ben bulur mu evin yolunu? Oy beyaz beyaz bulutlar.
Ağlayan bir yürek oldukça dünyamda ben ne kadar mutluyum. Özgürlük yoldaşım olsa, hatta bir çift kanatla ödüllendirilsem şu hayatta.
Ağlıyorsam gökyüzü de benimle, inliyorsam gökyüzü de benimle.
Gözlerinden uzaklaşıyor anam beşikteki bebeğim. Göz kapaklarım ağırlaşıyor. Yarimin saçları rüzgarlarla dalgalanıyor. Rüzgar esiyor. Yalnızlığım üşüyor.
Sen olmazsan çiçek açmaz, kuşlar konmaz dallarıma. Oy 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 oy, loy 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 loy. Gönül kimi severse ondan güzeli yok. Oy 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 oy, loy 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 loy. Gönül seni sevdi, senden güzeli yok.
Ne işimiz var bizim bu topraklarda? Türkler vatanını savunuyor. Peki ya biz ne arıyoruz? Ah ettiğin gizli. Özledim geride bıraktığım her şeyi.
Vardım aşkın ocağına, sordum çare
Beni bana bırakmıyor dünya.
Sözlerimi böyle son.
Damla damla yaşlar
on sekiz Mayıs gecesi kanlı çarpışmalar oldu. Arıburnu'nda ikinci tümen emrindeydiler. Ve ikinci tümen birkaç saatte tam dokuz bin askerini şehit verdi.
Ne şefkatlidir o can, elleri öpülesi.
Öyle yaşar çeşidi var ki ölümün.
Ben malın eydim, mülkün eydim, yalan dünyada kalım neydim ay ay ay. Yer yalan dünya, yer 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 yer. Yeter ağlatma beni.
Gül dalına almış dikeni, gök kubbede yer var, aya da güneşe de.
Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yara, ne güneşler batıyor.